Burada tabii bir çok enteresan bir incelik var. Ee, nefis de efendim o ruh aslında aynı şeydir. E, ruhun iki kanadı var veya iki yönü var. Biri onun gecesi, biri de gündüzüdür. Nefis dediğimiz karanlık taraf, ruh dediğimiz aydınlık tarafıdır. E, bu tasavvuf sınıfı buna ruhu hayvan, ruhu sultan der. Şimdi e, Cenab-ı Hak'tan bize nefa-i ilahi olarak verilen bu özün içerisinde bu iki şey de mevcuttur. Tamam. Birisi kahir tecellisidir, birisi cemal tecellisidir. Celal ve cemal denir buna. Şimdi e, Allah'ımızın istediği bizden o celal e, tecellilerini cemale te, te, e, çevirmektir. İşte terbiye dediğimiz olay da budur. İnsanın e, kendi üzerinde bulunan, nefis dünyasında bulunan ahlaki zemimesinin e, yok edilmesi, o ahlaki hamideye tebdil olunma olayı. İşte sivil kurum dediğimiz yerler de bu işte bize yol gösteren e, bir mektep gibidir. Orada biz kendi iç tabiatımızı tezkiye ederiz. Ahlak-ı hamideye, ahlak-ı zemimeyi tebdil ederiz. E, yani bura o bakımdan çok mühim. Evet, zannederim bu kadar kafidir. Fazla da dinleyicilerimizi sıkmayalım.